Survivor tarihi boyunca izleyicilerin en merak ettiği konulardan biri hiç şüphesiz yarışmacıların cinsel ihtiyaçlarını nasıl karşıladıkları oldu. Acun Ilıcalı bu soruya sonunda yanıt verdi. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve zil butonunu etkinleştirmeyi unutmayın. Hadi şimdi videomuza geçelim. Yıllardır aşina olduğumuz Survivor'da izleyiciler pek çok detayı merak etse de bunların başında cinsellik geliyor. altı ay boyunca bir adada kalan yarışmacıların cinsel ihtiyaçlarını nasıl karşıladıkları büyük soru işareti yaratırken Acun Ilıcalı bu soruya yıllar sonra yanıt verdi. üç yüz kırk üç Dijital'in YouTube kanalına konuk olan Ilıcalı yarışma hakkındaki soruları yanıtlarken sunucunun cinsellik sorusuna şu yanıtı verdi: "İnsanın o tip konularda kafasındakileri gerçekleştiremeyeceği bir ortam olduğu zaman vücut bunu kapatır kendi kendine. Yani zaten kadın erkek başka yerlerde kalıyorlar. Aynı yerde kalmıyorlar. Bir de o konu Survivor'da bizim alanımızda olan bir konu değil. Ama romantik ilişkiler oldu mu oldu. İşte Acun Ilıcalı'nın cinsellik açıklaması.
İnsanın o tip konularda e, kafasındakileri gerçekleştirmeyeceği bir ortam olduğu zaman zaten vücut onu kapatır kendine. Yani e, zaten kadın erkek başka yerlerde kalıyorlar. Yani aynı yerde kalmıyorlar.
Peki siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.